Tayyip Bey'in konuşmasında bir şey var, dedi ki dikkatli olun dedi. Sizi birileri yanınıza çağırır, dikkatli olun dedi, sakın kanıp gitmeyin. Yani bu mealdedir işte cümlesi yayınlanıp duruyor. Dolayısıyla artık o da biliyor, o da görüyor. Çünkü kendisi nasıl parti kurdu?
Yani e, birileri sizi çağırsa gitmeyin derken kendi partisi içerisindeki milletvekillerine
Kendi, tabii tabii. Yani Ali Babacan tarafına gidecek olanlar bu söylenti.
bu partiden istifa edip, yani A K P'den istifa edip karşı tarafa gitmeyin anlamında mıdır?
Git, aynen öyle. Aynen, aynen. Çünkü Tayyip Bey de şunu biliyor bak. iki bin yirmi üç seçimlerinde yüzde doksan dokuz Tayyip Bey yok. Yani her şey normal gider, erken seçim falan olmaz. iki bin yirmi üçe gidersek o seçimde Tayyip Bey olmayacak. Şimdi onun kendisi de biliyor o seçimde olmayacağını. E ne yapmaya, ne olacak?
Aday mı olmayacak yani?
Ona kadar aday olmayacak. Ona kadar ne oluyor? Tutmak durumunda. Tutmak durumunda. Birdenbire kendi eliyle oyunu dağıtamaz. Kimse dağıtamaz kendi eliyle. Birdenbire. Eğer söylediğiniz şekilde radikal değişiklikler söz konusuysa Kemal Kılıçdaroğlu beyefendinin de istifasını biz göreceğiz. Göreceğiz. Sağlık nedeni, sağlık nedeni diyecek.
Şimdi, evet.
Herhalde sanıyorum o linç, suikast girişimini konuşacağız sanıyorum.
Onu da konuşacağız.
Tamam.
Şimdi evet.
Orada orada düşüncemi söylerim.
Bu barajla alakalı dediniz ya, aşağı yüzde yediye çekse.
Hı.
Şimdi ittifakların olduğu bir sistemde bu barajın da pek bir önemi kalmadı. Yani ittifak.
Ama kimle kim işte ittifaka nasıl girecek meselesi, yeni kurulan bir parti, Ali Babacan Beyefendi partiyi kurduğunda ittifak C H P, İYİ Parti yanına gider mi gitmez mi şu anda muallakta. Şu an.
Peki A K P ile ittifak yapabilir mi?
O zaman partiyi niye kuruyor? Partiyi niye kuruyor o zaman? Değil mi? Onun bir mantığı kalmıyor.
Yani içeri girdikten sonra grup olarak ayrışabilir <laughs> ama girmiş olur sonuçta.
Ama hayır, onu söylüyorum. Ali Babacan kendisi meclise girmek istiyorsa zaten talepte bulunsa giderdi adam. Değil mi?
Peki e, şimdi bu ittifakları
Çünkü bak, özür dilerim, eğer Ali Babacan'a uluslararası finans aktörleri, müesses nizamın belirleyicileri böyle bir parti kuruluşunun önünü açıp ekonomik yardımları falan yapacaklarsa parti para demektir gibi e, A K P ile koalisyon kursun diye böyle bir şey yaptırtmıyorlar ki ona. Yaptırtmıyorlar ki. Niye yaptırıyorlar? İşte A K P'nin geldiği nokta itibariyle işte kibir, başka bir yola girdi, ekonomiyi alt üst etti, yalnızca Türkiye'yi huzursuz etmedi, dünyayı da şu anda huzursuz ediyor. E bütün bunların hepsinden kurtulmaya çalışıyorlar.
evet. Peki öyle bir e, tablo sizce Türkiye açısından hayırlı mı olur?
O zaman niye?
Yoksa olumsuz mu?
Taleplere bağlı. Taleplere bağlı.
Şimdi ittifaklardan açılmışken konu,
Şöyle bir şey söyleyeyim. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kurdurmaları Türkiye'nin hayrına mı oldu, zararına mı oldu? Yanıtını siz verin yanıtını.
Neyse geçelim, soruyu sorun.
A K P Genel Başkanı'nın Erdoğan'ın bir açıklaması oldu. yüzde kırk dört nokta dört oy aldık dedi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin açıklaması oldu. Biz dedi yüzde on sekiz nokta seksen bir oy aldık.
seksen bir.
Hatta on sekiz seksen biri garip bir şekilde bin sekiz yüz seksen bir Atatürk'ün doğum tarihiyle de ilişkilendirdi.
Atatürk'ün doğumuna götürdü.
Neyse sonuç olarak bu iki oyu sonuçta e, ittifakla gittiler. Cumhur İttifakı. Cumhur İttifakı'nın aldığı e, oy elli bir nokta altı toplamda. Ama bu iki genel başkanın açıklamalarında söylediği rakamları topladığımız zaman yüzde altmış üç nokta dört yapıyor.
yüzde altmış üç mü? Evet.
O zaman bunlardan bir tanesinin yanlış olması gerekiyor.
Yanlış.
Veyahut da ikisi de yanlış olabilir. Yani hangisi doğru? Ya da, ya da ne anlamak lazım bu açıklamalardan?
Ee, muhte- muht- şöyle bir şey söyleyeyim. Şöyle bir şey söyleyeyim. A K P Genel Başkanı Erdoğan'ın söylediği doğru. Onun söylediği doğru. on sekiz nokta seksen bir M H P'nin mümkün değil olmaz. Mümkün değil olmaz. Olmaz. Olmaz.
Yani eğer
Devlet Bey'in bunu böyle taşımasının çok fazla bir anlamı yok. Moral unsurları açısından ancak götürüyor.
eğer öyleyse o zaman M H P'nin aldığı oy yüzde altı buçuk falan olur.
Öldür Allah yukarı taşıyın sekizlere gelir. Söylüyorum ben size bakın. Öldür Allah yukarı taşıyın sekizlere gelir yani.
Ama burada da sanki böyle bir zıtlaşma var gibi bir resim çıkıyor ya.
Zıtlaşma var. Şöyle bir şey var bakın. Tayyip Bey artık Devlet Bey'den tırnak içinde söylüyorum. Bıktı usandı. Bıktı usandı. Devlet Bey'in bir açıklaması var. Seçimin galibi bir tek Milliyetçi Hareket Partisi'dir dedi. Şimdi bunu Tayyip Bey'in içine sindirmesi ve kabullenmesi söz konusu bile değil. Her ne kadar M H P'nin kurmaylarına teşekkür ettiyse asıl onun teşekkürü tabana. Çünkü kendisi de sonuçta milliyetçi tabana talepte bulundu. Milliyetçi tabana oynadı. Ama şöyle düşünüyor. Bu nasıl iş diyor. Devlet Bahçeli Beyefendi diyor M H P'yi yönetiyor. Kalkıyor diyor benim partimi de A K P'yi de yönetiyor. Devleti de diyor yönetiyor. İddiası bu. E diyor yetmiyor, C H P'yi de yönetmeye soyunuyor. Peki o zaman ben kimim ve ben neyim? Şimdi Devlet Bey öyle bir pozisyona soktu ki Tayyip Bey'i. Devlet Bey ve M H P olmazsa Tayyip Bey ve A K P hiçbir şey. Hiçbir şey. Ancak o onlara koltuk değneği olarak bu destek verir. Onlar da bu koltuk değneğine yaslanırlarsa ayakta duruyorlar. Şimdi Tayyip Bey gibi egosu çok şişik bir lider bunu kabullenebilir mi? İçine sindirebilir mi? Siz bırakın onu, A K P'nin kurmay heyeti bunu karargahı içine sindirir mi? Taban içine sindirir mi? Dolayısıyla Tayyip Bey buradan kurtulmaya çalışıyor. Onun için yeni bir olgu üretti Türkiye İttifakı. Niye, niye üretti bunu?
Evet, Türkiye İttifakı diye bir şey atıldı ortaya. Ne demektir bu?
Efendim niye üretti? Türk, bakın Türkiye İttifakı şu demek. Ben M H P ile ittifak yapmak istemiyorum.
Onun adı Cumhur İttifakı. Ben Türkiye İttifakı kurmak istiyorum. Çünkü bir, Türkiye'nin ekonomisi artık çok kötü, çok bozuk. Yurt dışından kesin kes borç almak zorundayız. Bu borcu alabileceğim tek odak var. O odağın adı I M F. Ama ben I M F ile ilgili öyle açıklamalar yaptım ki şimdi birdenbire tek başına I M F'nin kapısını gidip çalıp tıklatıp altmış milyar dolar bana borç ver diyecek halim yok. Peki ne yapayım ben? Türkiye İttifakı diye ifade edeyim. Türkiye İttifakı'nı kimle kurabilir? Cumhuriyet Halk Parti ve İYİ Parti ile birlikte kurabilir. Peki kamuya neyi anlatır? Kamuya der ki bakın dış politikada bir, İran üzerine A B D'nin ambargosu, hani petrolle ilgili meseleyi rezerv kaldırtıyor ya şimdi A B D. Bir, böyle bir sıkışıklığımız var. İki, Orta Doğu, Suriye'de zaten durumu biliyorsunuz. Burada çok ciddi biçimde bir sıkıntı var. Üç, işte A B D ile bu S dört yüzler konusunda F, F dört yüz, F, yani S dört yüzler ve F otuz beşler ikisini birlikte kullanmak ifade ediyor.
F S dört yüz. Evet, F otuz beş.
Böyle bir sorun var. Yani kısacası Türkiye ile ilgili böyle bir ciddi bir sorun var. Şimdi onlar seçim döneminde her şey iyiydi diyorum ama şimdi ben bunu, bu söylemiş olduklarımı Milliyetçi Hareket Partisi ile yürüyemeyeceğim. Dolayısıyla peki I M F'ye gidecek, yurt dışından borç için gidecekse Cumhuriyet Halk Partisi'ne yüzde yüz değil, yüzde bir milyar ihtiyacı var. İhtiyacı var. Ha, bu ihtiyaç çerçevesinde Kemal Kılıçdaroğlu beyefendinin Cumhuriyet Halk Partisi'nin lideriyken, genel başkanıyken böyle bir ilişkiye gidilir mi gidilmez mi? Bu büyük sorudur. Bakın bu çok büyük bir sorudur. Kemal Kılıçdaroğlu beyefendi kendi genel başkanlığında ve kendisi genel başkanken I M F meselesinde Tayyip Bey'e sahip çıkar mı? Onu sahip çıkar mı? Tırnak içinde söylüyorum. Sahip çıkar mı sorusunun cevabı çok çok gri, siyah tonları daha karanlık olan gri bir bölge.
Evet.
Ayrıca ayrıca şimdi kendisi açısından da ileriye dönük çok büyük bir sıkıntı var. Sağlığı açısından büyük bir sıkıntı, daha sağlığından kastettiğim hayatiyeti açısından ciddi bir sıkıntı var gelecek açısından. Aile muhtemeldir ki büyük baskı yapıyordur. Çekil, çekil, çekil kenara. Yani çekil, bu işin bu işin arkası belli oldu falan diye. O kısmını konuşuruz. Şimdi dolayısıyla ne olacak? Türkiye İttifakı'nda peki şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin kapısını çaldı. Cumhuriyet Halk Parti ne diyecek ona? Aa ne güzel.
Sana bir bakanlık vereyim, ekonomiyi sen al diyecek.
Ya, çok yaşa. Şöyle mi diyecek? Aa ne güzel. Sizi biz ne kadar uzun zamandır bekliyorduk. Buyur buyur gel. Kırmızı halılar da çekiyoruz. Öyle mi diyecek yoksa şunları mı söyleyecek? Bir, Tek adamlık başkanlık sisteminden yeniden güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçelim, parlamentoyu güçlendirelim. O da yetmez. Yanına bir senato kurmamız gerekiyor. İki, meclisi işlevsel hale getirelim. Üç, anayasada gerekli değişiklikler yapılmalı, yapılsın gibi taleplerde bulunacak. E, bu da yeterli değil. Böyle bir ittifak için Cumhuriyet Halk Partisi'ne bakanlık vermek zorundasınız. İyi Parti'ye de bakanlık vermek zorundasınız.
Şimdi bir iddia var birkaç haftadır. Ee, Erdoğan'ın Kemal Kılıçdaroğlu'na bu teklifi götürdüğünü, bir ekonomi bakanı olacak bir kişi e, bize öner dediğini ama bunu Kılıçdaroğlu'nun kabul etmediği yönünde bir iddia var. Şimdi
Doğru değildir. Hiç doğru değildir bu. Bak, bu niye doğru değildir söyleyeyim sana. Bir kere damadından vazgeçmemek için olağanüstü büyük çaba harcıyor Tayyip Bey. Çok büyük çaba harcıyor.
peki o zaman ne vaat edecek C H P?
Şimdi şöyle çok hani onun için söylüyorum. Bak şimdi çok büyük çaba harcıyor. Yani ekonomi bakanını sen bana öner. Bu, bu, bu doğru bir iş değil ama dışarıdan birisi, örnek işte konuşulan ama kabul edeceğini hiç zannetmediğim Ersin Özince Beyefendi. Ama söylüyorum, kabul edeceğini hiç düşünmüyorum. Yani yüz üzerinden sıfır.
Yani Erdoğan'ın teklif ettiği kişi mi bu olacak yoksa Kılıçdaroğlu'nun mu?
Yok, hayır. Dışarıdan baktığınız zaman, ama her iki taraftan da değil, dışarıdan baktığınız zaman işte biliyorsunuz İş Bankası'nın eski ne diyelim genel müdürü diyelim, C E O'su diyelim neyse.
Genel müdür müydü?
E, o. Ama kabul etmez. O ayrı bir şey. Kabul etmez. Karakteri, karakteri gereği kabul etmez o. Onun dışında eğer yani böyle birileri bulunacaksa ki doğru, doğru oraya Berat Albayrak beyefendinin yerine daha meseleleri bilen, daha donanımlı, daha soğukkanlı, daha serinkanlı, ortaokul düzeyinde sunumlar yapmayacak olan birisinin olması gerekiyor ki uluslararası arenada masaya oturduğunda da karşı taraftakiler en azından kendileriyle eşit görsünler. En azından. Ne bileyim, iş olsun diye söylüyorum. Merkez Bankası eski başkanlarından Gazi Erçel gibi falan bir isim diyelim. Diye aklıma geldiği için söylüyorum ismi. Efendim gibi. Eğer olacaksa o olur. Yoksa Tayyip Bey bu bir kere akla aykırı bir şey. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'na diyecek ki sen ekonomiden bana sen öner. O olacak iş değil.
Ama şimdi az önce diyorsunuz ya C H P'ye bir bakanlık verecek. Muhtemelen bu ekonomi olacak değil mi?
En az en az dört olmak zorunda. Bakın bu ekonomi efendim bakın ekonomi olacak meselesi şart değil.
Çünkü borç para isteyeceksiniz I M F'den.
Bak şart değil. Buraya dışarıdan da çünkü kendi Cumhurbaşkanlığının diyor, sonuçta kendisi dışarıdan bakan atıyor ya.
Evet.
Tamam. Kemal Derviş modelini düşününüz. Aynı şey işte. Ekonomiye uluslararası arenanın
Yani sonuç olarak şu olacak değil mi? Yani ekonomide e, Sorumluluk C H P'de olmuş olacak.
Heh, C H P kanalıyla gitmiş olacak son tahlildeki.
Bak ben gitmedim, C H P gitti I M F'ye olacak.
Aynen öyle. Bravo. Aynen öyle. Bravo. Bravo.
Ama yetki verilmeden sorumluluk verdiği zaman şimdi C H P açısından düşünüldüğünde her, herhangi bir kişi, siz de olsanız bana deseler ki al ekonomiyi sen yönet. Altı oyulmuş bir ekonomiyi niye alsın ki C H P?
Niye alsın? İşte onun için, tamam işte onun için söylüyorum ki dışarıdan iki tarafında toplumun da onaylayacağı, en önemlisi uluslararası finans aktörlerinin karşılarına saygıyla eşit olarak görüp oturtacakları bir kişinin olması şart.
Çöktüğü zaman kendi elinde kalacak.
Onun o partiden bu partiden gelmesi gerekmiyor. Gerekmiyor. Ayrıca şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nde düşünün. Kimi koyacaksınız? Mevcut milletvekilleri içerisinden. Seçsenize bakayım bana. Oraya koyacağınız adam yok.
Ekonomi.
Yok. Kimi koyacaksınız? Söyleyin. Yok ki. Yok.
Parti dışından biri olacak.
Tabii. Yani ne Faik Öztrak beyefendi olur oraya, ne işte Çebi beyefendi olur. Olmaz. Olmaz. Olmaz.
Peki siz bunun geleceğini görüyor musunuz? Böyle bir ittifakın, yani Türkiye ittifakının.
En az yüzde elli bir görüyorum. Türkiye İttifakı ifadesini kullandıysa Türkiye İttifakı ifadesi bu formüldür.
Ama Kılıçdaroğlu'suz mu olur diyorsunuz?
Kılıç'ta böyle bir ittifak Kemal Bey'siz olacak. Yani Kemal Bey her, hayır şöyle Kemal Bey'le de olur da Kemal Bey her halükarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin başında olmayacak.
Kemal Bey'le olmaz bu iş diyorsunuz.
Benim gördüğüm kadarıyla. Benim öngörüm budur. Ne, nedenini konuşuruz.
Peki
Benim, benim
nedene de gelelim ve hatta bu Çubuk'taki saldırı vardı, bir yumruklama meselesi vardı. Bununla bağlantılı mı?
tabii bakınız söyleyeyim size bak.
Nedir bağlantısı?
Çok genel bir ifadedir. Postacı kapıyı iki kere çalar, üç kere değil. Bir kere ciddi girişimde bulunuldu. İki kere. Üçüncüsünde karar karar vericiler açısından söylüyorum. Üçüncüsünde Kemal Bey hayatta kalma şansı yok.
Yani burada bir suikast olma,
Söyleyeyim Kemal Bey, bakın üçüncü girişimde Kemal Bey'in sağ kalma şansı yok. Yok. Şimdi bunu Kemal Bey'in kendisi çözmüyor mu? Aile çözmüyor mu? Çevre çözmüyor mu? Bu, bu bilinen bir şey. Dünyadaki siyasal suikastlere bakın bakalım ne göreceksiniz?
yani programın başında sağlık e, derken, hayati derken aslında burada bir suikast ihtimalini,
Ne göreceksiniz? Evet. Evet. E, aynen öyle. Aynen öyle ve kendisi de kendisinin sağlık sorunlarını öne sürüp çekilecek. Çekilmek zorunda. Çekilmek zorunda. Çünkü şöyle bir şey söyleyeyim bakın. Kemal Bey, yani ana muhalefet partisinin başında bulunan kişinin böyle bir suikast hayatını kaybetmiş olması partiye de artı bir şey kazandırmaz.
Hani parti iktidara taşısa diyeyim ki tamam birisi hayatını kaybetti olur. E, Türkiye'nin şu anda içinde bulunduğu koşulda bir siyasi liderin hayatını kaybetmesini gerektirecek bir koşu, husus değil. Çok gereksiz bir şey olur. Gerçekten çok gereksiz bir şey olur.
Şimdi Allah korusun böyle bir ihtimalden bahsediyoruz ya, bunun arkasındaki akıl peki kimdir, nereye dayanır?
Olmaz mı? Onun içerisi de dışarısı da neyse artık. Neyse. Devletin çok karanlık bir takım koridorlarının unsurları. E görmediniz mi orada yapılan hareketi? Daha önce işte P K K'nın yukarıda Karadeniz'deki girişimi. E orada baksanıza hanımefendinin birisi yakın bunu diyor. Bak şöyle bir şey anlatayım ben size. Bunları biz daha önce bu tarihi yaşadık. Çok geriye gitmeyeceğim. Bakın on altı Şubat bin dokuz yüz altmış dokuz. Nedir bu? Taksim'deki Kanlı Pazar dediğimiz olayın tarihi. Kanlı Pazar dediğimiz olayın öncesinde buradaki bu karanlık işleri ve bu cinayete giden sürecin hazırlığı nerede yapılıyordu? Nuri Osmaniye Camisi sabah namazlarından sonraki oradaki cemaat böyle bir ajitasyonla, provokasyona hazırlanıyordu. Kim vardı? İşte bütün her yerde yazılıyor. Mehmet Şevket Eygi Beyefendi o zaman bugün diye bir gazete çıkarıyor. Yurt dışından işte sponsorluğunu yurt dışından alındığı ifade ediliyordu o zaman. Bunlar çok yazılıyor, ediliyordu. Ne oldu? Neye karşı o cinayetleri işlediler? Türkiye'de sol, Amerikan emperyalizmine karşı, Amerikan işgalciliğine karşı, altıncı filonun İstanbul'a gelişine karşı büyük eylemler yapıyordu. Amerika denizcileri denize atmışlardı. Ve ayakta. Buna karşılık işte yine emperyalizmi protesto mitinginde, A B D'yi altıncı filoyu protesto mitingi yapılacakken işte bu sağcı, kendilerine dinci denilen ama Amerika'ya uşaklık eden, emperyalizme uşaklık eden ki maalesef ne yazık ki Türk sağının büyük bölümü, büyük bölümü emperyalizme hizmet etmiştir, A B D'ye hizmet etmiş, A B D'nin uşaklığını yapmakta hiçbir sakınca görmemiştir. Tıpkı bugünkü İslam dünyasına bakın, emperyalizmle işbirliği yaptıkları gibi. Bakın Orta Doğu'daki devletlerin hepsine. Bir bakın ne göreceksiniz. Pakistan'a bakın ne göreceksiniz. Ama onun için aynısı orada da oldu. Ne oldu? İki kişi öldürüldü. Kimin? Polisin gözünün önünde. Ergin Konuksever abimiz, işte hayatta Ergin Konuksever abimizin çektiği fotoğraflar yayınlandı. O zaman fotoğrafları deklanşöre basan adam da bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi'de de Ergin abi var. Başka gazeteciler de çekti fotoğrafları. Yaşar Okuyan'ın hatıratını herkes okusun. Yaşar Okuyan orada çok güzel anlatıyor. Nasıl örgütlemişler. Çok namuslu ve ahlaklı bir adamdır biliyorsun Yaşar Okuyan. Hatıratında da çok dürüstçe, namusluca yazmış. Nasıl kollarına mavi kurdele bağlattığını, polisler bunları tanısınlar diye. İşte sopalar, bıçaklar bunlar nasıl hazırlanmış. Ya polisin gözünün önünde öldürüldü o iki solcu. Polis seyrediyor, seyrediyor. Fotoğraf işte. Fotoğraflar o yayınlandı kardeşim fotoğraflar. Bu bin dokuz yüz altmış dokuz. Tamam.
Peki ne yaptı o günkü bu sağcı, İslamcı, adına her ne diyorsa bu güruh? Ne yaptı ben sana söyleyeyim. Altıncı filoyu kıble belledi, namaz kıldılar yahu. Altıncı filo gemileri kıçtan kara yapmış. Gemilere, kıbleye, kıble, kıble. Ben yıllar sonra bunu anlattığımda o dönemden birisi aradı, artık biliyorsunuz onlar altmış sekiz kuşağı. Dedi ki bana, ya Erol Hoca sana biz çok saygı duyuyoruz. İyi güzel bunu söylüyorsun ama gemiler kıbleye demir attıysa biz ne yapalım? Ben de gülmeye başladım. Dedim çok güzel espri, çok zekice buluş. Çok zekice buluş ama iş öyle değil. Bakın bakalım gemiler <laughs> nereye demir atmışlar falan.